Ee, evet e, sevgili karseverler, yaklaşık bir yarım saat süren bir yürüyüşten sonra saat kaç şu anda? Tam.
İki buçuğa yakın herhalde.
Şu an saat yok.
Ee, sa- Uğur saat kaç?
Burada zaman yok galiba.
Burada zaman akmıyor.
on dört yirmi üç.
on dört yirmi üç, kırk beş dakika neredeyse yürüyüşten sonra. Evet. E, evet, eve ulaşıldı.
Evet, buyurun. Evi aç.
E, ev müthiş vallahi. İnanılmaz, inanılmaz güzel. Ee, tam böyle hani filmlerde olur ya. Perili Köşk. <laughs> Müthiş müthiş. Baksanıza arkadaşlar şu ortama. Orçun, sen akşam buralar kapanır dediğin yer neresiydi? Diyordun ya yarın sabah çek bakalım burası kapanacak mı dediğin yer.
Şu, şu şeyler.
Çalı çırpı.
Ha şu çalı çırpı.
Çalıştı.
Ha evet, kapanmış işte.
Ha bir de şurası.
Ha ha bravo bravo.
Ama bu bu akşam da burası komple kapanacak.
Ha okey okey okey.
Tamam.
Müthiş vallahi ya. Evet arkadaşlar. Ee, bu da şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao ciao. Bambino arrivederci Roma.